Merhabalar, ben Sako. Bugün sizlere Fabric'in ne amaçlı kullanıldığını, ne amaçlı yüklendiğini, hatta ne amaçlı kurulduğunu anlatacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, Fabric aslında modlarımızı yüklemek için kullandığımız, girdiğimiz bir yer. Yüklediğimiz bir yani exe gibi bir şey. Evet, exe. Bunu kurunca Minecraft'ımızda zaten kendisi olarak geliyor. Hiç şey yapmamıza gerek yok. Şimdi Fabric'in kullanım amaçları şu. Mod yüklemek, FPS arttırmak, bir de arkadaşlarla oynayabilmek. Şimdi diyeceksin, Sako, nasıl arkadaşlarla oynayacağız? Arkadaşlar, bunun da şöyle basit bir yöntemi var. Şu. Fabric Essential var. Essential'da bir tane mod. Onun Fabric haline yükleyip oynayabiliyorsunuz. Bu aynı şey Forge'da da geçerli. Forge'u da böyle Forge hakkında dinlemek istiyorsanız bu tarz şeyler, arkadaşımın videosunun linkini yorumlarda bırakacağım. Oradan isterseniz gidip izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Fabric'in kullanım amacı dediğim gibi mod yüklemek ve FPS arttırmak. Tabii ki Fabric'in farklı anlamları da var. Kumaş mesela, ip, kumaş, evet. Kumaş anlamı da var. Tabii yani biz bunu Minecraft'ta mod olarak, modları yüklemek olarak kullanıyoruz. Bazıları bunu yükleyemiyor. Bu videoda nasıl yükleyeceğinizi de anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce Google'a ya da kullandığınız tarayıcıya Fabric yazacaksınız. Orada böyle kumaş gibi bir şey çıkacak. Oradan gidip indireceksiniz. İndirdikten sonra açacaksınız. Ve orada client seçeceksiniz. Start diyeceksiniz. Böyle hack gibi bir şey oluyor. Hackerlık, hacker, hack yapıyormuş gibi bir şey, bir ekran gelecek. Orada Successful diyecek. Dedikten sonra Minecraft'ınız bu arada kapatıp açmanız lazım. Gelecek. Sonra ama arkadaşlar, Fabric'e Forge modları yüklememeniz lazım. Yüklenmiyor zaten. Yani böyle Old Mod 8'in Forge'unu Fabric'e yüklemeye çalışmayın. Bunun için de bir video yapacağım zaten. Şimdi gelelim.
Fabric Forge'a göre iyi mi kötü mü? Arkadaşlar, Fabric'in şeyi, Fabric bence daha yani kötü. Neden? Çünkü arkadaşlar, Fabric'te her mod yok. Forge'da çoğu mod var. Mesela Sodium yok ama Optifine, Optifine falan var. Mesela şey var. Essential'ın da ona göre şey var. Ama ben valla kullanacağım diyorsanız, FPS'imin de artmasını istiyorum diyorsanız Fabric'i kullanmanızı tercih ederim. Tabii ki eşya modları, güzel eşya modları çoğunlukla ya da güzel araba modları Forge'da oluyor. Ben Forge'u tercih ediyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İkisinin de nasıl yüklendiğinin bir videosu gelecek bu arada. Bunu da söylemeyi unutmayın. Hadi o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.